Frankfurt'tan herkese selamlar arkadaşlar. Günaydın. Viyana yolculuğum başlıyor. Havaalanından bugün Frankfurt'tan Viyana'ya uçuyoruz. Çünkü akşam Viyana'da gösterimiz var. Şu an sabah kaç? yedi buçuk mu? yedi buçuk şu an aynen. Akşam sekizde Viyana'da gösterimiz var. O yüzden havaalanındayız şimdi. Açık konuşmak gerekirse üç yıl önce biri bana deseydi ki üç yıl sonra sen Viyana'ya gideceksin, orada gösteri yapacaksın, uçağa bineceksin, uçakla yolculuk edeceksin, hayatta inanmazdım. Açık konuşmak gerekirse bu olayların buralara gelmesine gerçekten şaşırmıyor değilim. Aynı zamanda da tabii ki gururluyum. Tuhaf geliyor mu insana ya? Birden hani sosyal medyada elinde video çekerek başlayarak bir gösteri için uçakla bir yere gitmeye kadar giden bir yolculuk. Yani şu an size tuhaf gelebilir bu anlattıklarım ama içimden geleni bir söylemek istedim. Sigara içen bölüme geldim. Burada sigara içmeyince de sigara içmiş gibi oluyorum bak. Ve Avusturya topraklarına iniş yapmışız. Avusturya'dan selamlar arkadaşlar. Şimdi Viyana'da havaalanındayız. Bir sorunumuz var. Hacı yok ve açız. Şimdi fiyatlara bakalım buradan nasıl acaba? Hühnerkeule Semmel Chicken altı doksan. Ne, ne yiyorsun abi? Ben bir Hühnerkeule Semmel yerim. yedi euro verdik, ısıtması lazım. Cemil abi bizim organizatörümüz. Arkadaşlar.
Bugün değilim.
Hadi bugün değilsin. Ha.
Bugün tur menajeriyim.
Doğru. Tur menajersin bugün. Ja, ja, genau das, genau das, ja. Ja? Cappuccino und heiße Schokolade. Ja. otuz altı euro ödedim bu arkadaşlara. Hacı'nın uçağı iki saat gecikti. Hoş geldin. Hacı en sonunda geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Uçağa iki saat gecikmesi vardı.
Evet, beş altı saat havalimanında, altı saat değil de işte.
Ya.
dört saat bekledik yani havalimanında ama değdi değdi.
Ya. Ya, ekledim. Bizim e, Mert bizi Viyana Viyana'ya gezdireceğiz.
Kardeşimiz nereli?
Viyanalı.
Ha.
Yozgat.
Bunlar nece konuşuyor lan şaka maka?
Yozgatça. Almanca?
Cemile bunlar nece konuşuyor? Yok lan Almanca konuşuyor.
Almanca.
Yunanca konuş.
He?
<laughs> Almanca tabi la.
Almanca. Yok ya. Anlamıyorum ben. Adam mesela anons yapmış, hiç anlamadım ben.
Almanca, Almanca.
Almanca bilmiyor ki zaten.
Viyana. Arkadaşlar Hacı da geldi şimdi. Viyana vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüşmek üzere.
Avusturya güzel. Havalar iyi.
Daha neyini gördün lan?
Göl möl var. Her yer göl dolu. O şeyler var. Elektrik pervaneler dolu.
Çayır çimen geze geze o. Çayır çimen geze geze o.
Hani nerede otel?
Nerede lan otel? Oldum ben bir geveze. Otelimize vardık arkadaşlar. Bakın limonlu su hazırlamışlar. Görüyor musun? Çok şükür ya Rabbi.
Oh. Çok şükür yarabbim.
İşimde zemheri yok yazım artık. Duyulmaz feryadım, avazım artık. Toparlanmam çok zor, enkazım artık.
Bastınız mı?
Sen mi bastın soruyu buraya?
Yıkılmışım beni böyle kabul et. Toparlanmam çok zor, enkazım artık. Yıkılmışım beni böyle kabul et.
Sen kaça gidiyorsun?
Haydi işte.
Böyleymiş ömrümün en son bölümü.
Şimdi ben kafamı sonra getiririm.
Niye ben tek düşeyim lan?
Sonra getiririm ha.
Yaşamayan nereden bilsin ölümü? İstediğin yerden savur. Tek başıma kaldım. Külümü. Yıkılmışım beni böyle kabul et. Tek başıma kalıyorum. Evet arkadaşlar, muhakkak gözlerimden de bellidir. Bir, bir saat falan bir kestirdim. Çünkü gerçekten gösteriden önce biraz uyumak çok önemli. Yani fit çıkmak lazım. O yüzden bir saat bir uyudum. Şimdi aşağı gidiyoruz. Görüyor musun orada karşıda ne var?
Nerede lan?
At eti.
Ha şurada.
He lan.
At eti normalde çok sağlıklıdır ve de aynı zamanda pahalıdır arkadaşlar. Tabi şimdi İslami koşullara falan girmeyin. Haram helali karıştırmayın.
At eti helal, e, yasak mı?
Ben o konulara girmiyorum kardeş.
Bi- bi- biliyor musun?
Zaman fetva zamanı değil biliyorum.
<laughs> Tamam. Sen yedin mi hiç at eti Mert?
Ee, yedim galiba.
Merhaba. Merhaba.
Guten Tag.
Hallo, guten Tag. Können wir in die Halle?
Ja, gerne, gerne.
Okay, sehr gut, Dankeschön. Evet. Nerede?
Çayır çimen geze geze o.
Geze o atmış.
Gidiyoruz gibi gidiyoruz da bura mı?
İşte festival yazıyor.
Evet sahnemiz işte arkadaşlar.
Buradayız arkadaşlar. Şurada çıkacağız.
O.
Oo, sprich değil işte. Sprich değil.
Oha.
Ses deneme bir iki. Alo.
Berat gelsene.
Alo. Ses deneme bir iki.
Bas.
Sen de düğüm yapak gel.
Tamam.
Tamam. Dört kişiyiz.
Evet arkadaşlar, bu da sahne arkası.
İşine von daher.
Evet, durumlar nasıl? <laughs> Durum.
İyi, iyi, hazırız.
Hazırsınız.
Hazırız. Ya.
Tamamdır. Heyecan.
Heyecan yani tabii ki elbette. Güzel bir heyecan var, öyle söyleyeyim.
Şu an yok ya.
Yani
Bende var.
Ben bir kere nasıl titremiştim.
He, onun gibi abi, Köln'de değil mi?
Köln müydü lan?
İçeriye girdim, tir tir titriyorlar.
<laughs>
başka bir ülkeden geldiniz, uçaktan stresli falan.
Her bir uçak uçak vardı aynen. Evet.
Senin uçağın kalkmayacak bir duruma gelmişti.
Benim uçak iki saat gecikmeli kalktı.
Ha.
Yapacak bir şey yok baba. Sanat için gerekirse o yolu yürürüm.
Gurbet günde neyleyim gurbet ellerde abdest bilmez, usul bilmez eyledi gavurları.
Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hemşerim. Gel. Geç otur şöyle buyur.
Ana, bu Aydın abim çok ileri görüşlü bir şerefsiz. Abi üç harfli.
Karıştı. Üç harfle karıştı. Ben biliyordum bu salağın böyle bir şey yapacağını. Neymiş oğlum üç harfli? Ben bak e, Viyana'ya ilk defa geliyorum. Uçakla geldim. Benim uçak iki saat rötar yaptı. Gerçekten. Bizi iki saat yani bir saat on dakika falan şeyde beklettiler. Bu uçağa binerken bir koridor var ya. Bir saat on dakika abi bir Allah'ın kulu da demedi ki biz burada niye bekliyoruz? Ben bekliyorum bile biri bir şey yapsın da ortalığı yaygara edelim. Biz geçen gün Pegasus'ta yarım saat gecikme yaptık. Var ya havalimanı ayağa kaldırdık iki kere. Ne pilotun anası kalktı, ne Pegasus'un bacısı kalktı. Telefondan video çekenler, sucuk çıkarıp ekmek arası yapanlar. Bunlar çok efendi ya, hiçbir şey yapmadılar abi.
Bir şey daha söyleyeceğim de aramızda kalsın, kimseye anlatmayın. Bana ne dedi biliyor musunuz? Orada hangi dil konuşuyor dedi.
Ne bileyim oğlum, buraya gelmedim ki.
Evet ya. Dedim ki Almanca konuşuyorum, yok dedi. Ya ne alakası var?
Ben burayı İsviçre sanıyorum. Neyse, Österreich.
Sence eğlendirebildik mi?
Bilmiyorum, gel kendilerine soralım.
Viyana eğlendirebildik mi size?
Sağ olun.
Wow. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin.
Hiç gülmedik.
Çok güzeldi, çok eğlendik. Tekrar bekleriz.
Güzeldi, herkese tavsiye ederim.
Çok güzeldi.
On numara beş yıldız.
Süperdi, es war ganz schön lustig. Also harika, danke, dass ihr, dass ihr nach Wien gekommen seid.
Çok güzeldi.
Çok eğlendik, güldük.
İlk defa geldik ama çok güzeldi.
Çok süper. Hoşuma gitti.
Biz ilk kez geldik. Bir değişiklik oldu. Annelerimiz aldı tiketleri. Süperdi. Çok evet. Güzeldi. Yine olsa yine geliriz. Çok güldük, eğlendik yani. Süperdi. Çok, çok eğlendik. Gerçekten çok eğlendik. Her şey çok güzeldi, çok güzel. Güldük, eğlendik. İyi ki gelmişiz.
Süper. Herkes gelsin. Çok güldüm, sesli güldüm. Yan taraf hep beni duydu. Böyle devam edin.
Süperdi. Herkes gelsin.
Süperdi ya, süperdi. Bir daha hep geleceğim ben.
Aa, çok güzeldi. Çok beğendik. Çok teşekkür ederiz.
Çok güzeldi. Çok, çok beğendik. Beğendik. Tekrar bekleriz.
Süper.
Çok güzeldi. Aytaç'ı biraz darladık Instagram'dan ne zaman geliyorsun, ne zaman geliyorsun gibisinden. Çok memnun kaldık, çok eğlendik.
Gerçekten süperdi. Her şey çok güzeldi, çok eğlenceliydi. İyi ki geldiler, bir daha gelsinler.
Çok güzeldi, çok eğlendik.
Çok iyiydi, çok iyiydi, süperdi.
Bir dahakine bekliyoruz. Hafta sonu ama.
Evet, çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Tavsiye ediyoruz gitmeye yani.
Çok iyiydi.
Yine gelirlerse yine geleceğiz.
Çok güzeldi, güzel geçti. Eğlendik, güldük, gidiyoruz.
Güzeldi, gerçekten müthiş.
Çok sevdik.
Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi gerçekten. Beklediğimizin üzerindeydi bence. Gülme falan harikaydı.
Sağ olun.
Danke.
Eğlendik.
Ya şu muhteşemdi, çok eğlendik.
Çok güzeldi. Çok, çok memnun kaldık. Eşim hiç tanımıyordu. Çok güldük. Çok eğlendik.
Çok eğlenceli geçti. Çok güldük, çok eğlendik. Sonunda biraz ağlamasaydık iyiydi.
Güzel geçti. Süperdi. Herkese tavsiye ederim. Super. Çok beğendim.
Çok, çok güzeldi, mükemmel.
Gerçekten süperdi.
Tekrar bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gösterimiz bitti. Yani gerçekten şu an belki gördünüz ama inanılmaz bir e, gösteri oldu. Çok güzel geçti gerçekten. Burada her gelenin ayağına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Hacı, bir şey söylemek ister misin gösteri hakkında?
Arkadaşlar bütün Viyanalı kardeşlerimize, büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Bir dahaki gösterimiz Mannheim'da. Kaç Kasım'daydı?
yedi Kasım.
yedi Kasım'da Mannheim'dayız. Hala az bir şey biletimiz var.
Hı hı.
Gelmek isteyen bütün kardeşlerimizi, büyüklerimizi bekliyoruz. Sağ olun.
Aynen. Görüşmek üzere.